Merhaba, ben mister Beast. Bugün Squid Game gerçek yapacağım. Oyuncular burada yarışacak. Başla.
Zıba. Kasacıma. Hey, sen ne yapıyorsun bakayım orada? Hadi. Hah, bu oyunda eğlenmeme imkan yok. İlk oyunda Ömer Eymen dışında kimse eğlenmedi.
Şimdi kalan oyunlara bakacağız. Şimdi oyuncular pozunu verecek.
Hey sen tek göz. Sıçılmaya hazır ol çünkü eğlenecek. Ha, sen de mi öyle diyorsun? O zaman çak bir beşlik be ya. <laughs> Ne oluyor lan? Abi lütfen sıçmayın üstümüze. Abi lütfen sıçılmak istemiyoruz. Bok gibi koyarız abi, yapmayın sıçma. Tamam, bir oylama ile buna karar verelim. Üstüme sıçılmasını istemiyorum. Parlayan şeker. Daha bitmedi.
Ve son oy veriliyor.
Ve yeni oyun ebelemece. Ebe iki yüz seksen altı. Aa dostum ebelendim.
Öbür oyuncu barıldığı için hala iki yüz seksen altı ebe. Dakika doldu.
Son oyun ring. Thanos, Namgyu versus D F ve Gotik. Gotik, gotik, gotik. Ulan onların lafı varsa bizim de neyimiz var, ye şunu. Bir tarafta Thanos ve Namgyu, öbür tarafta D F ve Gotik. Gotik.
Oyuncular son oyunu oynayacaklar ama oylamayla devam etmek isterler. Ve ödüllerini veriyorum. Ödül.
He, açalım bakalım. Lan. Ve ödülümüz altın bu. Evet izleyiciler. Aa!
Gel lan buraya, kapısını doğurdu.